Elimize verdiler, elimize verdiler. Elimize verdiler.
In my time, should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Silk beni kendine getir. Buna ihtiyacım var. Darma duman oldum. Şöyle bir silksen kendime gelsem.
Yeah, I just wanna go back home. Can't do this anymore. I can't get through to you, so what the fuck am I fighting for? Were all those rumors true? Or were you trying to get a rise out of me? A rise out of me? Oh, I don't wanna make it all about me again. But I don't even know half the things you said. Oh, oh, oh. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. 10 more minutes, oh, 10 more minutes with you. 10 more minutes, 10 more minutes with you. Oh.
I need 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Gerçi bir süredir yine atıyorum ama ses kayıtlı olmuyor. Yine ses kayıtlı atacağım. Frostborn üzerine olacak yine. Videoda arkadaşlar şunlar olacak. Size hemen şunları anlatayım. Biliyorsunuz ki Hell's Envoy değişti. Artık sürekli dakika başı, dakika başından ziyade sizi gördükçe şaman atıyor ve üçer tane atıyor. Bu şamanlar peşinizi bırakmıyor. Haritaya girdiğiniz gibi de üstünüze koşuyorlar. Hani herhangi bir şeyiniz olmuyor. Defans süreniz olmuyor. Bu yüzden yanınıza 5 shot getirmek zorundasınız arkadaşlar. Biz 4 kişi kesiyoruz. Daha kolay olsun diye. 5 shot'la zombiler çıktığında 5 shot alıyoruz. 2 tane vuruyoruz. Onun dışında tekrardan normal silahlarla Hell's Envoy'u kesiyoruz. Aynı sistem devam. Sadece tek fark bu şaman olayları değişti. Bir tık daha zorlaştı tabii ki, doğruyu söylemek gerekirse.
Aynı şekilde devam ediyoruz. Kusura bakmayın bu arada bir süredir sesli video atamıyorum. Çünkü bunun en büyük nedeni artık Frostborn'de anlatacağım bir olay kalmadı. Ben oyunu herhalde size tam anlamıyla öğrettim. Bütün videolarımı baştan sona izleyen bir insan oyunun net olarak %90'ını çözer. Yani çözemeyenler de gelip Discord'da sorunlarını anlatabilirler ama umarım videolar izledikten sonra sorarlar. Kimisi hiç izlemeden gelip bir şey soruyor. Mesela Hells Envoy nasıl kesilir diyor. Benim 5 tane onun üzerine taktiğim var. Anlatmak istemiyorum. Ama lütfen izleyin önce videoları. Şimdi yeni sistemde gelen 3 tane yeni binamız var. Bu yeni binalardan bir tanesi bize et kasıyor, bir tanesi bize taş kasıyor, bir tane de bize odun kasıyor. Bunlar işçiler çıkartıyorlar. İşçilere isim de verebiliyoruz bu arada gösterdiğim kısımdan. Bakın, taş ve odun kasana yemek koyacaksınız, et kasana su koyacaksınız. Yoksa et kasana su değil de yemek koyarsanız zararda olursunuz. Şu gösterdiğim yapılar da onların hızını arttıran yapılar. Bunları da yapıp bir yere koymanızı tavsiye ederim. Çünkü daha karlı oluyor. Şimdi biliyorsunuz ki yeni bir tane Jotunheim'a yeni bir tane şey geldi. Tomb geldi. Bu Tomb'da elixir, iksirler kasıyoruz. Yani iksirler kasıyoruz. Size burayı en hızlı şekilde nasıl yapacağınızı göstereceğim. Burası iki varyant. Bu bir tanesi. Yani varyant dediğimde şöyle oluyor. Hani biz zindanlara girdiğimizde birden fazla harita türü oluyor ya. Bu bir tanesi. Bu en kolayı bence. Değil aslında aynı da yolda birazcık farklılaşıyor. Yol değişiyor birazcık. Buraya hani speedrun yapmak için üstümüze bunları giydik ama siz mavi eşyalar, yeşillerle de girebilirsiniz. Normalde çıplak kesiyoruz. Sırf hızlı olsun diye biz bunlarla geldik. Buraya girerken unutmayacağınız en büyük şey Dragon Ale almak yanınıza ve bir tane almayın. En az iki tane alın. Çünkü şöyle bir olayı var buranın. Mesela arkadaşımız bayıldı. Arkadaşımızı kaldırdık. Kalktığında Dragon Ale etkisinin geçiyor. Dragon Ale etkisi geçiyor. Yeni bir tane içmesi lazım. Yeni bir tane Dragon Ale içmese de hemen bayılıyor tabii ki de. Bu da ölmenize sebebiyet verebilir. Şimdi yolu ilerliyoruz. Bunlar bildiğimiz Odin mantığında ilerleyen yollar. Arkadaşımız çıplak tanklıyor. Biz de arkadan vuruyoruz. Size de tavsiyem bu. Bir tane kişi önden tanklasın. Ona verin eline yeşil kılıç kalkan. O tanklasın. Siz de arkadan vurun. Ben bu arada yanlış bir yere açıyorum. Burada bize zararı olacak tabii bunun birkaç saniyede buradan kaybımız oluyor. Mor setlerle, yani şu an üzerimizde olan Instigator setlerle 3,5 dakika civarında bir şeyle kesiyoruz. Mavi setlerle ve normal, yani mavi veya normal setlerle geldiğimizde de 4 küsür dakika sürüyor. Yani çok fazla sürmüyor. Bunu günde birkaç sefer yaparak Elixir staff kasabilir. Elixir diyor. Elixir staff ne ya? Elixirler kasabilirsiniz. Bu iksirler gerçekten fight'ta aşırı fazla etkisi olan bir şeyler. Biz sürekli buraya farmlayarak iksirlerimizi kasıyoruz. Farm fight'larda aşırı fazla etkisi oluyor. Ne bileyim %10 hasar arttırıyor, 5 defans arttırıyor falan, bu tarz şeyler olduğu için çok fazla etkisi oluyor ve basmak zorundasınız. Özellikle elit PvP'lerde, aile fight'larında falan çok lazım oluyor, biliyorsunuz bunları. Bakın boss'a geldik. Boss'ların size özelliğini anlatacağım. Şimdi burada iki tane şişman ablamız var. Bu ablaların biri yakından vuruyor, biri uzaktan vuruyor. Ve bu ablalardan bir tanesi öldüğünde diğeri aşırı derecede bufflanıyor.
Fakat burada bir sorun var. Biri yakından biri uzaktan vuruyor ya. Yakından vuran ablayı eğer ilk keserseniz uzaktan vuran abla bizi direkt tekliyor. Uzaktan vuran ablayı önce keseceksiniz, sonra yakından keseceksiniz ama hemen kesmeyin. Bakın birimiz diğerlerine vuruyor, yani ikisine farklı farklı vuruyoruz. İkisinin az canını bıraktıktan sonra birini tekliyoruz. Eğer birini direkt teklerseniz büyük zarardasınız. Önce Herta'yı keseceksiniz, Ragna'yı bırakacaksınız. Önce Herta'yı keseceksiniz bakın. Eğer önce Herta'yı kesmezseniz ölürsünüz. Ragna'yı ikinci tura bırakacağız. Bakın Ragna'nın defansı artıyor. Herta'nın atağı artıyor. Ragna'nın defansı artıyor. Defans artsın, problem değil. Ama Herta'nın atağı arttığında tek yiyorsunuz. Instigator setler bile kurtarmıyor size. Kestik bunu da. Hemen gidip şey açıyoruz. Sandığı açıyoruz. Bunların içinden bir şey çıkmıyor bu arada. Sandığı açalım. Böylelikle bir speedrun yapmış olduk. Videoyu beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sıradaki videolarda görüşmek dileğiyle. İstek video olursa söyleyin. Görüşmek dileğiyle.